Ee, evet, hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün P U B G'nin ilk bölümündeyiz. P U B G oynayacağız bugün. Tek oyunculu bir tane girelim bakalım. Bir maç atacağız. Hızlı girdik. Kısa sürdü. Geldik. Arkadaşlar bilgisayarım iyi ama grafikleri biraz kıstım. Çünkü F P S yüksek olsun, zaten kayıt yaparken de biraz kaliteyi yükselttim. O yüzden böyle yani. Ve çok da iyi, kötü değil aslında. Gayet iyi yani. Önceki bilgisayarın yeni bilgisayarım oldu. Önceki bilgisayarda oynayınca iyice şey gibi, çamur gibi oluyordu görüntü. Ama şimdi iyi yani. Yani detaylar falan var yani. Şimdi iyi. Bu bana yeter. Bir yere atlayalım. Nereye atlayalım? Pochinki'ye atlamayalım. Ve güvenli bir yere daha çok. Hemen zorlamak istemiyorum. Şuraya atlayalım ya. Bir şey olmaz o kadar da. Tamam ya. Büyük yerlere atlamayacağım çok. Oo, havai fişekler var. Gelsin abi. Hatta daha uzak bir yere de atlayabiliriz yani. Şuraya mesela. Daha iyi bence fikir. Oralar. Şura. Gelsin abi. Gel gel. Şöyle gidelim bakalım oraya. Buraya atlayan adam yok sanırsam. Şuraya atlayalım mesela. İlk şuraya gir abi. Ne silah var? Pompalı olsun, al al al. Lazım olur. M P beş K bulduk.
Bir saniye. Tab. Şöyle at şunu. Şunu. seksen altı. Ördek ağzı bulduk. Şimdilik şöyle amatör maç. Bu ne? M on altı A dört. Geç ya, M on altı A dört çok iyi değil. Arda arda sıkamıyor falan. Şunu alalım. Bir saniye, bizim üzerimizde yelek yok mu? Niye böyle gözüküyor? Dur dur. Ayarlar bir saniye. Gelişmiş. doksan alalım şunu. Tamam, şimdi biraz daha iyi. Sırt çantası alalım hızlıca. Ee, yukarı çıkmadık değil mi? Yukarısı var mı ki? Şunu aldım. Şunu da aldım. Belki şu an silahımı değiştirebilirim ama bilmiyorum yani. Şuradaki evlere girelim. Çanta. Şu. Bir tane T T bulsak, mermi bulsak çok iyi olacak ama. Burada ne var? O bizon, A K M. A K M'ye daha çok mermi var la. Bizon mu A K M mi? Hmm. Hızlı çekim şarjör. Al A K M'yi işte ya. F F F. yüz yirmi tane aynı. Şunu mini al. La dur. Şunun yerine mini al. beş elli altı zaten var. At. iki x dürbün suna tak. At. Ne var? on iki kalibre at. dokuz milim yüz elli tane varmış. Neyse at. yedi altmış iki bulmam lazım. dört x dürbün. Ve gel abi. Yerlere bakıyorum ki loot yapabilirim şöyle güzelce. Bunu neye takabiliyoruz? Ki takamıyoruz zaten. Şöyle.
iki üç geç. Buraya girdik zaten. Yukarısı var mı? Var. Hiç de ses çıkmadı ya. elli altı kişi kalmış. Ne ara ya? Ne ara abi? Biz daha burada şeyimizi bitiremeden adamlar. Wow, V S S mi alsak lan acaba? V S S alıyorum ha. on mu? Nasıl on mermisi var la bunun? At şunu ya. iki dakikada bir silah değiştiriyoruz biz de. A C'yi al. Ay yüz elli tane olmuş. Şunu şuna tak. A C'yi de şuna tak. Tamam. Lan dur, nasıl engellersin ya? Bu ne, iki x dürbün, geç geç. Ha, gerekli şeyler lazım. Şuraya girelim. beş elli altı da al. Hızlı çekim sağlıyor. Tamam, ikisi de aynı. M dört yüz altı. Boş ver M dört yüz altıyı. altı x dürbün. Güzel. Ne varmış? yedi altmış iki al. yüz seksen tane var. Şunları da almam lazım. Ay gizleyici. Gerçi biz H M S kullanmıyoruz ya. Buradan var. Oo, beş elli altı var. Güzel. Çanta yer mi yok? beş elli altı yeterince var. Şeyde iki yüz elli tane var la beş elli altı. Biraz at. yüz kırk. Ama zaten yeter ya. Bir şey olmaz. Ve gezelim bakalım. La alan, alanı unuttuk. Alana yakınız. Hemen yürüyelim. Araba. O şansıma mis gibi araba varmış şurada. Şu tarafa doğru gidiyoruz hemen. Geliyor mu alan? Gelmeye başlamış. Şansımıza. Bir saniye. Elimde şey A K mi? Tamam. A K ile bindik. Bot var mı etrafta? Yandan şöyle bakalım.
Bu arada bot olabilir. Şu evlere mi girelim? Şu eve girelim. on tane kitim, aman iki tane şeyim var. Varsa dur ya, ben şu an mermi takmamışım. Ne var? Bandaj al. Güzel, mini mermisi var. Burada ne var? Gereksiz. Geç geç geç. Gerekli olabilir. yüz elli tane. Tamam yeter. Tam ayarladık. yüz elli tane. Şöyle gelelim bakalım. Şöyle. Neler var? Kit var. Kit aldım. Bir tane ağır enerji içeceğini atalım. Şu kiti alalım. Burayı bas parmak tutalım. Tak abi. Alamıyoruz bir şey. Gerekli bir şey bulsak alırız. Şimdilik gerek yok. Şimdi nerede? Şu camları kırdık iyice şey olsun ki. Nerede? Düşman var mı? Şu alandan oraya bakacağız. Şuralara falan. Sanırsam yok. Biraz daha bakalım. Şu tarafa bakalım. Nereden? Şu şuradan. Nerede ya bunlar?
Şu arada bir yerlerde. Neyse aman biz şey olacağız. Kaç. Şeyi bitirsek şart. Arabayı. Ara. Buraya biz girmiş miydik? Yo, sekiz x dürbün yok diye hatırlıyorum. sekiz x dürbün abi. Yakın yakındır. Buraya biri mi girmiş acaba? Anasını tamam tamam geç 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 hemen hemen. Alanı unuttuk. Koş arabaya. Keşke bir adam falan vursak da bot olsa da vurak ya. Bu ne? otuz kişi kaldı, hiçbir yere vuramadı. Koşunkinin oralardan geçelim. Ya boş ver ya, şu yanlardan geçecek. Şuranın içinde, kilisenin içinde şey bulabilir miyiz acaba? Koş koş koş. Kilisenin içine. Ya da boş ver ya. Oo ne kadar büyükmüş lan bu. Yani giriş var Allah'tan. Ne var? yedi altmış iki. Al al al. yedi altmış ikiye çok ihtiyaç var. Arabayı geçeyim bir. Ev. Zorlamış tamam. Zaten yeterince. Şimdi gidelim. Lan ne oluyor dur. Araç. Araç. Ağacın içine bir kit basalım. Kit değil de şey. Harbi ağacı kaybettim şu an. Dur, ağacı buluruz, sorun yok. Ağaç neredeydi lan? Şuradaydı herhalde. Ya oğlum burası değil. Dur dur dur. Tab. Bir tane kit basalım.
Tamam şurada o zaman. A- araba gösteriyormuş ya, ben gerizekalı gibi bakmıyorum. Şu taraftan. Kesin burada. Hadi araba. Ha orada. O adam mıydı lan? Lan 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 lan. Dur öleceğiz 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 dur. Dur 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 dur. Z yere yat. Kit bas, kit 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 kit. Hadi hadi basarsın. Tamam Z Z ayağa kalk. Gel lan. An oğlum ne oluyor? Gel gel gel. Tövbe estağfurullah ya. Bota mı öldük neyse. yirmi dördüncü sıra. Evet arkadaşlar, bugün böyle bir oynamayı dedik. Görüşürüz tekrardan. Bay bay.